Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çeşitli bir oyun oynayacağız. Ben bunu bilmiyorum valla. Ücretsiz diyor. Şuna girelim. Lan gir. Aldık. Ha, karakter gelecek. En sevdiğim yer. Yeni yükledim he. Bir şey gelmedi ya. Neyse. Şu da ücretsiz. Neyse, çıkacağım buradan. Yeni karakterim. <laughs> Çok. Şundan alacağım ben. Yok, şu papağan. Ha, seçildi. Şimdi oynayacağız. Nasıl bir oyunmuş? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. <coughs> Beğeniniz çok önemli. Bir de aboneniz en çok beğeni. Bu videoya 100 beğeni gelirse, yani 200 beğeni gelirse devam gelir. Yok ya, o. Çünkü kolay bir seri. Zor bir seri olsa ben 1000 falan yaparım. Siz beni bilmez. Hatta çok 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 zor olsa 1 milyon isterim. Siz beni bilmezsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hiç kimse bitirememiş. <laughs> Aa, ben de bitiremedim. Yuhu. Bitirmeye başlamışlar. İmdat. Hadi hadi hadi. Ya. O kimdi ya? Yenildim. Al işte. <laughs> Yenildim ya. Çık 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 çık. <coughs> Arkadaşlar size taktik de öğretebilirim. Bazen efsanevi çıkıyor, bazen de gizemli çıkıyor Brawl Stars'ta. Diğer videoda da onu göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Tamam. Şimdi o karakteri seçeceğim. Yeni bir karakter gelmiş. He, şu. Benim gözüm niye mavi?
Yüzümü değiştirmek istiyorum. Hı. Benim yüzüm şöyle. Bazen şöyle. Bazen böyle. Neyse böyle kalsın ya. Lan niye böyle? Hı. Kullana basmamışım. Disco, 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 disco. Tamam, dalga geçmeye gerek yok. Düzgün bir oyun çıksın hadi. Yeni kalktığım için böyleyim. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevmediğim. Koş koş. Lan çekil. Çekil çekil. Hiç kimse bitirmemiş ya. Burası 16'ydı. Ne olmuş ya? Oyuna güncelleme geldi ya galiba ondan. Az önce yükledim, güncelleme istedim. <laughs> Lan. Yes, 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 beni bekleyin. Yes, kazandım. Kazandım, yes. 12 kişi kaldı. Çünkü 12 kişi yendi. Hoppala hoppala. Sıradaki oyun. En sevdiğim. 6 kişi mi? Koş. Lan. Öldüm. Adamlar bitiriyor. Gerçekten harika. Çok iyi oynuyorum bu oyunu ya. Vallahi çok iyi. Beni bekleyin. En kolay dediğim yer. Şimdi çok zor.
Niye bu kadar sabırsız? Lan! Herkes bitirdi lan. Bir kişi bitirdiyse 10 kişi bitiriyor. Ha, 3 kişi 4. Yapma. 5 olmasın. Oraya ben gelmem lazım. Gerçekten çok beceriksizim. Bu dünyada en beceriksiz kişiyim. Yemin. Bacaklarım yoruldu valla. Bacağım ağrımaya başladı. Konuşmaktan. Yani çattık. Ağzım yoruldu. İnanılmaz ağzım yoruldu. Çünkü konuşuyorum. Bunu anlamanız gerek. Aa, az önce söyledim ya. <laughs> Ne dediğimi daha farkında değilim arkadaşlar. Lan çarpmayın bana. Hayalet, hırsız. Çarpma bana. Aa, buraya nasıl geldi? Vallahi. Oyunda vili vili yapabiliyorsun mu? Vili vili. Ah, düştüm. Tam vili vili yapacaktım ya. Yuhu. Afganistan. Lan. Sanki hafıza okudum böyle. Oh, kafam. Kafam kırıldı ya. Kafam acıyor. Yuhu, yendim. Hangisi benim ya? <coughs> Yuhu, en sevmediğim. <laughs> Go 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 go.
Ne oluyor ya? Bir sesler çıkıyor ama. Neyse boş verelim. Boş gelelim. Lan. Çok beceriksiz. Lan. Ay yenildim ya. Bitiriyorum. Sonunda. Bayağı yoruldum ya. Son bir. Sıradaki. Şu an kendimi ellediniz. Dün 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 diye ses çıkıyor mu? Babam davulcu geldi sanacak. Ya. Yenildim ya. Çık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Ve bay bay. Abone olmayı unutma.